Merhabalar, Astro Hayat kanalına hoş geldiniz. Bugün on dört Şubat'ta yalnız olanlar için kısacık bir video çekmek istedim. Aşkı nerede bulabiliriz? Ee, yükselenlere ve burçlara göre anlatacağım. Çünkü on dört Şubat öncesinde bir Mars Venüs kavuşumu var ve bu da diyor ki aslında aşka çok yakınız. on altı Şubat'ta bir dolunay var. İçinde Uranüs Jüpiter altmışlığı var. Diyor ki sürprizlere çok açığız. O zaman belki son bir haftada e, doğru eşi ya da doğru ilişkiyi nerede bulabileceğimize dair böyle küçük ipuçları verebiliriz diye düşündüm. Umarım işe yarar. Hadi başlayalım. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Sevgili koçlar, bu hafta, yani bugünden itibaren, bu videoyu ne zaman çekiyorum? İşte yedi Şubat'tan itibaren on dört Şubat'a kadarki süreçte farklı çevrelere girmeye gayret edin. Yeni insanlar, yeni farklı insanlarla tanışmaya gayret edin. Ee, Uranüs-Jüpiter üçgeni sizin iki on iki hattınızı çalıştıracak. Yani parasal anlamda güzel şeyler olacak ama biz ne yapıyorduk? Biz aşkı arıyorduk. Mars-Venüs kavuşumu onuncu evinizde olacak. Ee, iş sebebiyle tanıştığınız insanlar ya da aynı sektörde çalıştığınız insanlar, böyle kafanıza takılmış, acaba olur muymuş dediğiniz insanlar varsa bu hafta böyle küçük küçük adımlar atmak için, belki böyle minik minik bir merhaba demek için uygun bir hafta olabilir. on dört Şubat'a kadar daha bir, bir haftamız var. Umarım kalbinize göre birini bulursunuz. Zaten sevgilisi olanlar için de şunu söyleyeyim. Bu on dört Şubat'ı farklı bir ortamda, hiç gitmediğiniz bir yerde, hiç görmediğiniz bir ortamda kutlamaya çalışın. Çok daha iyi gelecektir diye söyleyebilirim. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, öncelikle yalnız olanlarla başlıyorum. Sevgili boğalar ve yalnız boğalar, <laughs> yükselen boğa olanlar yani. on dört Şubat'a kadar önümüzde bir hafta var. Bu süreç boyunca aslında bu etki devam ediyor. Yani hani, hani ben hani sevgililer gününe yalnız girmeyin diye çektim bu videoyu ama sonrasında devam ediyor etki, rahat olun. Ee, Mars Venüs kavuşumu dokuzuncu evinizde olacak. Seyahatler, eğitimler, belki dil kurs, dil kursları, e, belki farklı kökenli insanlarla tanışacağınız yerler sizin için aşkı bulabileceğiniz yerler olabilir. Uranüs Jüpiter altmışlı da bir on bir hattından çalışıyor. Farklı ortamlarda olmak işinize yarayacak diyor. Hadi bakalım inşallah. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Sevgili ikizler, on dört Şubat'a kadar bir haftamız var ve bu Mars Uranüs Mars Venüs kavuşumu sizin sekizinci evinizde. Ee, yalnız olanlar için bahsedeceğim. Öncelikle sekizinci ev konuları biraz enteresandır. E, ilişkide de daha böyle biraz daha tensel teması istediğiniz bir dönem olabilir bu dönem eğer yalnızsanız. E, neler olabilir? Bankalar, e, Ay mezarlıklar diyorum sonra yanlış anlaşılıyor ama e, Allah korusun diyelim öyle yerler. E, spiritüel konularla ilgili çalıştığınız insanlar ya da öyle kurslar ya da eğitimler e, belki de doğru insanı bulmanıza yardımcı olacak gibi görünüyor. Peki e, yine size de biraz seyahat ve eğitim önereceğim. Farklı yerlerde olma adına. Umarım güzel şeyler olur. İlişkisi olanlar için de şunu söyleyebilirim. Çok efsane bir <laughs> sevgililer günü geliyor. Ee, sizin için belli ki çekim dozu yüksek olacak. Tadını çıkarın. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Sevgili yengeçler, sizin yedinci evinizde kavuşacak Mars'la Venüs. Yani on dört Şubat'a kadar bir haftalık süre içerisinde etrafınızdaki çiftlere, arkadaşlarınıza deyin ki bana uygun birini tanıştırın. Ya bundan çekinmeyin, söyleyin bence, ne olacak? E, çünkü sizin böyle biraz daha böyle e, belki etrafınızdaki bir çift arkadaşınızın arkadaşı ya da işte ortağınızın arkadaşı olabilir gibi görünüyor. Ee, yine size de birazcık hani hafif hareket önereceğim önümüzdeki bir haftalık süre boyunca farklı yerlere girmek, farklı insanlarla tanışmak adına. Peki zaten ilişkisi olanlar için ise e, bu sevgililer günü güzel teklifler getirebilir gibi görünüyor. Hadi inşallah diyelim. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, bugün saçlarımı kontrol etmem mümkün olmuyor. Ben de bir yükselen aslan olarak o saçlarla yaşıyorum. Neyse, sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Sevgili aslanlar, aşk sizin karşınıza bu bir haftalık süreçte iş ortamında, iş sebebiyle tanıştığınız insanlardan gelebilir. Ya da günlük rutinleriniz içinde işte hep gittiğiniz bir kafe varsa orada karşınıza çıkabilir. Ya da işte e, bir sağlıkla ilgili bir merkezde karşınıza çıkabilir. Zaten ilişkisi olanlar içinse bu hafta karar haftası gibi görünüyor. Tamam mı, devam mı kararını vereceksiniz. E, sanki evren destek oluyor, tamam kararı verilecek gibi ama hakkınızda hayırlısı olsun. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Sevgili Başaklar, Mars-Venüs kavuşumu beşinci evinizde oluyor. Yani size diyor ki hayat önümüzdeki bir haftalık süre boyunca, yani on dört Şubat'a kadar, ama dediğim gibi etki daha devam edecek aslında, bu Mars-Venüs kavuşumunun etkisi devam edecek ama hani biz on dört Şubat'a hedef koyduk ya, o zamana kadarki süreçte eğlence ortamları, çocuklarla ilgili alanlar, e, belki arkadaşlarınızla gittiğiniz bir e, eğlence mekanı, doğum günü gibi yerlerde karşınıza çıkabilir aşk. Zaten ilişkisi olanlar içinse bu dönem birazcık daha böyle e, belki sevgililer günü kutlama yeri olarak daha çok eğleneceğiniz bir yere, keyif, birlikte çocuk gibi hissedeceğiniz, böyle hayattan keyif alacağınız bir yere gitmenizi tavsiye ederim. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, sevgili teraziler, Mars-Venüs kavuşumu dördüncü evinizde olacak. Ee, yani on dört Şubat'a kadar hedef koyduk. Doğal bu bir haftalık süreç boyunca.
Evle ilgili alanlar size böyle biraz sürpriz çalışmalar getirebilir. Mesela Ikea, işte Koçtaş reklama giriyormuşum gibi oldu ama aslında öyle değil. Ee, yani daha domestik alanlar sizin için böyle aşkın karşınıza çıktığı alanlar olabilir. Aynı zamanda on altı Şubat'taki Dolunay da sizin aşk evinizde olacağı için aşk çok yakınlarda olabilir. Zaten ilişkisi olanlarsa bu dönem karar verecekler ilişkiyle ilgili tamam mı devam mı diye. Evde bir kutlama yapabilirsiniz bu arada. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Sevgili akrepler, on dört Şubat'a kadar hedef koyduk. Yani yalnız olanları nerede karşılarına çıkabilir aşk diye. Sizin karşınıza seyahatte çıkabilir, böyle kısacık bir araba yolculuğunda çıkabilir, bir eğitimde karşınıza çıkabilir. Ee, arkadaşınızın arkadaşı ya da bir arkadaşınızdan böyle bir teklif gelebilir. Baktığımda e, peki ilişkisi olanları ne yapabilirler? Birlikte seyahate çıkın. Bu on dört Şubat seyahat haftanız olsun. Size iyi gelecek. E, tabii bütçesine ben karışmıyorum. Size bırakıyorum onu. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Sevgili yaylar, yalnız olan yaylar. Ee, sevgili yaylar, sanat galerileri, belki bir tiyatro, belki bir etkinlik karşınıza doğru insanı çıkarabilir. on dört Şubat'a kadar hedef koyduk. Bakın bakalım böyle alanlarda karşınıza çıkıyor. Mars'la Venüs orada kavuşacak. Etki devam edecek dediğim gibi. Hani on dört Şubat'ta bitmiyor ama biz dedik ki on dört Şubat'a yalnız girmeyelim. Nasıl yapacağız? Bu alanlarda olacağız önümüzdeki bir hafta boyunca. Peki zaten ilişkisi olanlar ee, belki birlikte bir e, etkinlik yapabilirsiniz e, sevgililer gününde. Ne bileyim, resim kursuna başlamak gibi ya da işte e, dans kursuna başlamak gibi. Bu sizin ilişkinizi birazcık daha sağlamlaştıracaktır. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, yalnız olan oğlaklar, önce sizinle başlıyorum. Mars Venüs kavuşumu birinci evinizde olacak. Zaten dikkat çektiğiniz bir dönemde olacaksınız. O yüzden her yerde karşınıza çıkabilir. Ee, güzel bir dönem o anlamda. Baktığımda peki Uranüs Jüpiter size nasıl destek veriyor diye. Ee, arkadaşlarla planlar yaparsanız yalnız olanlar belki oralarda bir yerlerde karşınıza çıkacak. Biraz böyle kalabalıklar içerisinde çıkacakmış gibi görünüyor. Peki ilişkisi olanlar için, ilişkisi olan oğlaklarsa e, sevgililer gününde kendilerini iyi hissedecekleri, yapmak istedikleri, yani biraz ben diyerek yapacakları her şey onlara iyi gelecek. E, tadını çıkarın. Güzel bir sevgililer günü olacak belli. Mars'la Venüs kavuşuyor. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Sevgili kovalar, Mars Venüs kavuşumu on ikinci evinizde. Aşk nerede karşınıza çıkabilir sorusu sizin için biraz zor. Çünkü on ikinci ev bizim iç dünyamızdır. Biraz karanlık tarafımızdır. Birazcık böyle e, hüzünlü tarafımızdır açıkçası. Belki ruhunuza iyi gelecek yerler, bir spiritüel alan, bir ne bileyim belki bir etkinlik ama bu, bu konularla ilgili hani böyle ruhumuzu besleyecek alanlarla ilgili yerler sizin karşınıza doğru insanı çıkarabilir. Ee, İlişkisi olan kovalar içinse bu hafta bir, yani bu on dört Şubat on altı Şubat haftası arası bir karar verilecekmiş gibi görünüyor. İlişkiyle ilgili tamam mı devam mı kararı verilecek gibi görünüyor. Umarım güzel kararlar verirsiniz. Kalbiniz ve ruhunuza iyi gelir. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, sevgili balıklar kalabalıklara karışın. Lütfen yapın bunu. Çünkü Mars ve Venüs on birinci evinizde kavuşacaklar. Yani farklı ortamlar, dernekler, organizasyonlar, hayallerinizle ilgili gittiğiniz bir yer aşkı karşınıza çıkarabilir. Ee, ilişkisi olanlar da yine böyle e, sevgililer günü böyle kalabalık bir ortamda belki bir sürü arkadaşıyla birlikte kutlamak isteyebilirler ki pek balıklara göre bir hareket değildir aslında ama belki bu sefer böyle olur. E, umarım herkesin aşkı bulduğu bir hafta olur. E, yalnız olan herkese aşk diliyorum. En kolayından, en hızlısından, en tatlısından. E, bu arada biz on üç Şubat'ta İzmir'de bir etkinlik yapacağız. Onu da duyurayım. Bir e, Doktor Sinem'le beraber, doktor, psikolog doktor Sinem Demirel'le birlikte on üç Şubat'ta aşkla ilgili ben haritaları yorumlarken sevgili Sinem de e, uygulamalarla bazı konuları çözmenize destek olacak. İzmir'de olanları oraya da bekleriz. E, abone olmayı, likelamayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.